Merhaba, Şebnem ben, kanalıma hoş geldiniz. E, bu dönem e, kitabıma, bir kitabım çıkacak. Onunla ilgili bayağı bir mesai harcıyorum. E, mesai harcarken, yani masa başında çalışırken biraz da böyle geçmişe doğru e, gittiğim bir yolculuk var e, romanda. E, tüm yoga e, yolculuğum ve içsel yolculuğum, sadece yoga sayılmaz tabii. E, gözümün önünden böyle satır satır geçtiği bir dönemdeyim. E, şöyle bir kendi yaşamınıza, e, insan günlük rutine çok kaptırınca, şu anki e, var olan işte zorluklar, kolaylıklar, her neyse, şu anda çok kaptırınca bu zamana kadar e, nasıl geldiğimizi, hangi yollardan geçtiğimizi, hangi zorluklar yaşadığımızı ve nasıl aştığımızı bir parça e, unutuyoruz. Aslında unutan bir parçamız doğal bir parça. E, fakat e, tamamen siliyoruz e, sistemimizden. E, ve ben dönüp baktığımda özellikle mesela işte Hindistan'daki yolculuklarım, e, Himalayalardaki yolculuklarım, e, daha dünyanın birçok yerindeki yolculuklarımdan aslında topladığım, kendimde dönüştürdüğüm birçok e, deneyim, bilgi, birikim var. Bunları zaten e, bundan birkaç sene önce şöyle düşünmüştüm. Bunları derslerimde aktarabilmek ya da seminerlerimde aktarabilmek çok bölük pörçük tam olarak olmadığını hissettiğimden dolayı aslında kitap yazmaya karar vermiştim. Bir bütün olarak aktarabilmek için inşallah oluyor. Ee, ve bunu yazarken insanın aslında kendi hayatında, herkesin kendi yolculuğunda çok özel, çok özgün, hiçbir kişinin hiçbir kişiyle kıyaslanmadan çok çok özel bir yolculuğu var. E, bu yolculuk e, illa e, tamam e, dünyayı gezmiş olabilir içimizden birileri, benim gibi çok yer görmüş, gezmiş olabilir, çok kültür tanıyor olabilir. Fakat aynı bulunduğun yerde de e, eğer farkındalığın açıksa, e, açık bir e, kişiysen yaşama, aslında farkındalıktan ziyade yaşama açık olmak, o zaman e, etrafındaki zenginlikleri, farklılıkları farklı bir gözle gözlemleyip, araştırıp aslında yine kendi iç dünyanda bu yolculuğu yaşayabilirsin. Çünkü e, öyle topraklarda yaşıyoruz ki e, çok e, renkli, e, çok e, yani tek düze bir toplumda yaşamıyoruz. E, inanılmaz bir böyle e, e, nasıl diyeyim? Kaos yok ama kaos, kaos güzel anlamda kullanıyorum bu arada. Onun içinde e, dengeyi bulmaya araştıran bir topraktayız aslında, öyle diyelim. Dengeyi bulmuş diyemeyiz yani ama araştıran <laughs> desek belki güzel bir yaklaşım olabilir. E, ve bu tarih boyunca e, yüzyıllardır böyle olmuş. E, çok tamam e, derin köklerden geliyoruz ama birçok şey bir yandan, bir yandan da e, değişmiş, dönüşmüş. Ve bu bizim şu anki toplumumuzun içerisinde yaşadığımız toplumda e, eğer dediğim gibi o gözle baktığımızda çok e, deneyim kazanma şansına sahibiz. Benim e, geçmişti bayağı bir sene önce, herhalde bir on sene önce falan. E, o zamanlar e, yani Amerika'da Los Angeles'ta yaşamayı falan düşünüyorum. E, o bana demişti ki yani ben senin yerinde çok olmak isterdim. E, e, çok ünlü bir hoca bu arada Amerika'da. E, yani Hindistan e, işte e, buralarda değil, yani Amerika'da yaşamış, Hindistan'da yaşamış. Buralarda değil ama yani İstanbul'da hatta Türk olarak doğmuş birisi olmayı çok arzu ederdim. E, ruhun e, müthiş bir e, deneyime açık oluyor böylelikle ve dünya üzerinde çok büyük bir deneyimden geçiyorsun demişti. O zamanlar daha gençtim. Zor anladım dediğini anladım ama zor anladım. E, tabii yani farklı bir bakış açısı, katılıyorum. E, fakat e, eğer bu e, dünyadaki yolculuğumuzda e, birçok şeyi aynı kabın içerisinde deneyimlemeyi seçmişsek e, ve gözlem e, gözlem alanımızı genişletmeyi de seçmişsek bu, bu kadar bir çeşitlilik olan bir toplumda yaşamanın e, bir şans olduğunu söyleyebiliriz. E, nereden geldim buralara? Yolculuklardan geldim. Olduğumuz yerde de e, e, yapabileceğimiz gözlem ve içsel yolculuktan geldim. E, dolayısıyla e, yaşamımızda işte ka, ka, beni hangi yaşta dinliyorsunuz şu anda, hayatınızın hangi e, alanına dokunuyor bu konuşma bilmiyorum ama e, bu yaşa kadar yaşadıklarınıza şöyle bir bakın. Çocukluğunuz, doğduğunuz, doğduğunuz ev, anneniz, babanız eğer varsa hatırlıyorsanız ve sonra büyüdüğünüz ev, büyüdüğünüz zamanlar, ilkokul çağı, devamında bizim nesil için ortaokul çağı, e, lise dönemi, hayata açılmak, e, seçimler, kararlar, zorluklar, e, Kendi <laughs> özümüzü bulma <laughs> araştırmaları falan filan, yaşamın bize sundukları, bizim isteklerimiz, arzularımız derken böyle bir içsel yolculuk oralarda böyle bir karışıyor. Ondan sonra yaşam biraz daha eğer çok böyle hmm, izole büyüdüysek ya da işte kapalı, kapalı derken hani zorluklara, hayatın gerçeklerine kapalı büyüdüysek ondan sonraki açıldığımız gerçeklikte bir şok etkisi gibi. İşte sonrasında yaptıysanız evlilik, çocuk böyle gidiyor. Ama buralara kocaman bir hikaye geliyor. Şimdi kendi hikayemize bakmayı çok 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 öneriyorum. Çünkü unutuluyor yani şu ana kadar geldiğin, e, istersen e, işte yirmi otuz yaşlarında ol, istersen altmış yetmiş yaşında ol. Şu ana kadar geldiğin büyük bir hikayen var ve herkesin hikayesi hiçbiri birbirine benzemiyor. Aynı şeyleri yaşasan da yani hiç, e, çünkü algımız farklı. E, aynı e, hepimiz Covid e, sürecinden geçtik. E, birçoğumuz Covid olduk. Farklı farklı geçirdik bunları. Farklı algılarla da geçirdik. Farklı korkular, endişelerle geçirdik. Ortak yanları var ama içeriye baktığında bambaşka. E, e, dolayısıyla e, tanıştığımız insanların hikayeleri. Ben çok e, insanları dinlemeyi severim. E, gözlemlemeyi çok severim. Derslerimde bunu çok yapıyorum. Yani yoganın haricinde e, inanılmaz gözlemliyorum. Çok hikaye çıkıyor. Bazen bir derste insan bir e, yani bir derdini anlatıyor. Derdi olmasa mutluluğunu da anlatabiliyor. Veya arkadaşını anlatıyor, sevgilisini anlatıyor. E, işte o günkü koşturmacasını anlatıyor veya ben anlıyorum bir ucundan. Bunun üzerine büyük sohbetler yapmamıza gerek kalmıyor. Fakat birkaç kelime, birkaç cümle bana birçok şeyi anlatıyor. Zaten yani derste sohbet etsek bambaşka bir, bir başka bir ders olur o, başka bir seans olur. Hani yoga yapıyoruz <laughs> derslerde. Ee, fakat buna minnacık böyle minnacık alanlar açıyorum dersin başında. Bunu özellikle yapıyorum. Ee, özellikle konuşuyorum. Ee, ve kişiyle ilgili bazı doneler toplamak iyi. Çünkü dersin bir sonraki ders, bir sonraki ders, bir sonraki dersi şekillendiriyor. Hikaye dinlemeler ve insanları gözlemlemeler bana bende böyle başladı. Yaklaşık yirmi sene falan önce hocalıkta merakımla, yani insanla ilgili olan merakımla.
Ee, dolayısıyla iyi bir dinleyici olduğunuzda <laughs> iyi bir hikaye anlatıcısı da oluyorsunuz. Çünkü hikayeleri topluyorsunuz sepetinize ve onlar yerleşiyor. Birazcık böyle dönüşüyor. Ondan sonra o hikayeler sizinle beraber böyle açmaya başlıyor. Yazmak böyle bir şey bir yandan da. Ee, evet, yazdığım kitapla çok haşır neşir olduğum için bu ara daha pek bir şey anlatmak istemiyorum onunla ilgili ama daha çıkmaya yakın, yani zaten yakın da daha yaklaşınca ve çıktıktan sonra bir şeyler paylaşmak istiyorum. Fakat insanın kendi içsel yolculuğunun herkesin kendine özgü, özel olduğunu özellikle bugün anlatmak istedim. İki tavsiyem olabilir. Aslında birkaç tavsiye. Bir tanesi, belki çocukluğunuzda yapmışsınızdır, günlük tutmak. E, bu günlükleri saklamak iyi bir fikir. İnanın e, bazen böyle günlüklerimi toparlıyorum. Yani e, kitap olsun vesaire diye değil. Sadece kendime bakmak için. Yoksa günlüklerden oluşturduğum bir şey değil. E, bakıyorum ve e, o diyorum bunları ne kadar büyük bir e, arzuyla istemişim. Şu anki yaşamım böyle. Daha bugün baktım. Çok elime geçti, bir şeyler toparlıyordum. Bir açtım bir sayfayı, okudum. Dedim ki <laughs> tik attım şöyle. Aa bu oldu, e, bu da oldu, e, bu da oldu. Şöyle baktım, yani bu iki, iki sene önce falan yazdığım bir şey. Niyetlerimi yazmamışım ama böyle bir içimden dertlenmişim, şöyle de olsa böyle de olsa diye. E, çok enteresan bir şekilde hepsi şu an e, gerçeğim olmuş. E, <laughs> bayağı bir şaşırdım. Yani o zaman büyük bir tutkuyla istemişim. E, e, o yüzden yazmak, sonradan bakmak güzel oluyor. E, aa ya, yani e, başıma şu da geldi, bu da geldi. Günlük, günlükler birazcık böyle, evet böyle şeylerle başlıyor ama e, kalemi açıldıkça e, güzel bir şeyler akmaya başlıyor. E, günlüğün ya da yazmanın e, bir hedefi ya da amacı, bir şeysi olmaması lazım. Yani onu e, herhangi bir sunmak ya da bir beğeniye sunmakla ilgili bir e, endişeniz ya da bir beklentiniz olmaması o kaleminizi açan şeylerden bir tanesi. Çünkü yazmak aynı zamanda şifalandırıyor. Neden yazmayı öneriyorum? Şifalandırıyor ve kendi hikayenizle, e, yaşadıklarınızla, geçmişten böyle bir anda bık diye bir şey geliyor ve hatırlayıveriyorsunuz yazarken. Onunla e, tekrar kendi hikayenizle buluşmanızı sağlıyor. E, o zaman e, bende olan birazcık, aa ya ben bu yollardan geçmişim, burası benim bayağı bildiğim bir yeri e, hatırlamaya başlıyorum. E, E, bir, birçoğumuzda e, böyle başarılı olmak kaygısı, iyi olup olmamak e, kaygısı, yeterlilik ya da yetersizlikle ilgili birçok şeyler var. Yani bunlar ta çocukluk, eğitim vesaire oralardan geliyor ama bunlar var. İnanın yazdıkça e, bende olan sanki bunların da şifalandığını gördüm. Aa, yani o e, yetersizlik hissinin e, şu anda bir yerden mesela geliyor <laughs> bir konuyla ilgili. Aslında ne demek yetersizlik, sen bunları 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 çoktan yaptın. Bunları unutmuşsun herhalde yazdıkça e, hatırlıyorum. Belki sizde de böyle bir şey olabilir veya kendi başka yönünüzü görmek, kendinizi gözlemlemek için güzel bir şey olabilir. Ee, bu insan her gün yazmak zorunda değil ama her gün yazmak iyi geliyor. Ee, bazen diyorlar ya hocam nereye nereye vakit ayıracağız, işte yoga da yapalım, meditasyon da yapalım, yazı mı yazalım, hepimiz bütün <laughs> saatlerimizi buna göre ayarlıyoruz. <laughs> Ya işte güzel olur tabii böyle olsa tabii de e, zamanı iyi planlamak. Ben bazen şöyle bir şey düşünüyorum yaşamımda. Mesela bir an farkına varıyorum. Aa, şu an yaptığım şu neyse aktivite, işte sosyal medyada gezmek olsun mesela, değil mi? Boş, boşa zaman. Bunun, bunun yerine belki beş sayfa kitap okurdun. Yani beş dakika gezdim diyelim. Aa, şu an boş. Bir şey kazandın mı? Var mı bir hiç farkındalık? Yoksa eğer, aha, boş. Bazen çok güzel bilgiler geliyor. Onları okuyorum. Onlar hoşuma gidiyor. Veya işte bir yerleri takip ediyorum. Bir işte konser, bir etkinlik geliyor sosyal medyada. Aa, buna gidebiliriz diyorum. Bunlarla ilgili takip ediyorum aslında. Yani bu arada e, yani bu yayını yaptığımda bilmiyorum Instagram açılı ama şu an kapalı. Olsun, yine de hani birkaç yerden bakınabiliyorum zaten. E, birka-, birkaç hesabım var. Eski hesaplarım da var. E, ama yine de yani, e, önemli olan, e, neye vakit, vakitimizi neye harcadığımız. Bu da senin hikayeni oluşturuyor. Şimdi bundan on sene önceye baktığımda inanın şöyle bir şey var. E, belki iyi ki o zamanlar gezmişim. Şimdi ben, e, e, işte birçok ülkeyi gezdiğimde, Hindistan'da uzun zaman kaldığımda, işte Tayland, e, Nepal, yani şu anda saymayacağım çok fazla. E, buraları gezdiğimde sosyal medya, e, kullanılmıyordu. E, YouTube bilinmiyordu pek. E, epey bir önceden bahsediyorum. Yani yirmili yaşların başında gezmeye başladım. Şu an kırk iki yaşındayım.
Ee, bunlar yoktu, tamam mı? Şimdi benim minnacık bir tane bir makinem vardı, fotoğraf makinesi. İşte onunla çekiyorsam çekiyordum yani. Çekmeyi de unutuyordum zaten fotoğraf. Yani oraya takılı değildim. Çok fazla deneyim e, vardı. Yani çekebileceğim <laughs> onlarca şey vardı bu arada. Hani belki bir Dalai Lama ile olan şeylerimi çekebilirdim. Her neyse artık öyle. Bir iki tane var galiba <laughs> fotoğraf oradan. Ee, ve e, ben bu, bütün bunlara bakıyorum da ben bütün bunlarsız geziyorum. Yani bu paket yok. Yani sosyal medya yok, story paylaşmak yok, fotoğraf çekme derdi yok, dünyayı geziyorum, işte sana da sunuyorum nokta com yok. Yani bunlar yok. Tamam mı? O kadar şimdi baktığımda böyle saf bir şekilde sadece kendimle, burada genelde yalnız gezdim. Bazen öğrencilerimle falan. O kadar e, saf bir şekilde gezmişim ki inanın e, oralarla ilgili yazmaya başladığımda, sonradan yazdım bu arada, orada minik günlüklerim var. Çok fazla bir şey yazmamışım orada da. Yani azar azar notlar tutmuşum, öyle söyleyeyim. Yazmaya başladığımda e, o anılarım o kadar berrak bir şekilde aktı ki. Yani resmen tekrar oradan geziyorum gibi. Çünkü ben bütün algılarımla oradaymışım. Şimdi çok iyi anlıyorum. Fakat şu anda geziyor olsaydım, şu anda e, hem de işte sosyal medya kullanıcısı olarak ve işte fotoğraf çeken vesaire böyle bütün bunları YouTube'umu falan içine kattım. Bunlarla beraber bu paketle geziyor olsaydım ben bu kadar e, algım açık ve e, muhtemelen bu kadar o anı yaşayarak gezemezdim. Ve o deneyimler bambaşka olurdu. E, o yüzden e, o dönem yaptığım bütün bu seyahatler benim için çok kıymetli. İşte e, kitabın büyük bölümünü oluşturuyor. De, yani bir, bir kitap yetmedi aslında. Birkaç kitap olmalı muhtemelen. Olacaktı herhalde. <laughs> Öyle dediğime göre. Ee, yazmak bir şeyleri dışarı çıkartmaya faydalı. Geçmişteki hikayemiz, bundan sonraki hikayelerimizi yazmak. Ve aslında bizim bu e, paylaşma içgüdüsü, hani şu anda devamlı sosyal medyada paylaşma, kendimizi paylaşma, kendimizi ifade etme, doğru ifade etme. Bununla ilgili dürtülüp dürtülüp, <laughs> dürtülüp dürtülüp duruyoruz ya, dürtülüyoruz yani. Gerçekten öyle. Ee, daha iyi olmalı. Daha net olmalı.
Böyle bir dönem. Yanlış, kötü, iyi söylemiyorum. Böyle bir dönem. Ama iyi yönetilirse harika tabii ki. Ee, bunu e, tavsiyem dozunda ve eğer doz kaçıyorsa kendinizi yazıya dökerek ve anı yaşayıp, diyelim ki bir yerdesiniz, fotoğraflamak, story çekmek mesela, ben de bayılıyorum öyle şeylere, fotoğraf çekmeye bayılıyorum bu arada. Ben ama çok uzun zamandır bu işe bayılıyorum da son birkaç senedir tabii elimizde mükemmel e, aletler var. Daha da şey. Çektin, bitti. Ben görüyorum insanları böyle next. Hani bir sonraki. Aha bir dakika, sen sadece orada fotoğraf çektin. Kendi gözlerinle bakmadın ki, hissetmedin ki, görmedin ki. Bir sergide mesela. İşte bunu kaçırmamak. Yoksa hani belli bir süre sonra her şey zaten bir şekilde dijital olacak. Bari bunların hepsi dijital olmadan ne kadar süre var bilmiyorum. Hani çok araştırmadım. Oturup araştırsam onu da söylerim. Emin değilim şu anda. Ama her şey dijitalleşene kadar bu gerçek yaşamı kaçırmamak gerekiyor. Çünkü asıl hikaye dediğimiz şey, özgün hikaye burada. Öbür türlü dijitalleştiğimizde işte o zaman hepsi birbirinin aynı olacak. Oraya gitmiyorum daha. Derin bir konu. Derin bir konu insanların böyle birbirinin aynı prototip olma haline gidişat. Tamam, oralar, biliyoruz oraları ama e, şu anki dünyamızda elimizde bu hala varken e, özgün hikayemizi korumak adına e, anın içindeki farkındalığımızı farkındalığımıza sahip çıkalım. Bir şey aklıma geldi, onu anlatacağım. Sanıyorum e, Dalai Lama'nın e, İtalya'daki semineriydi. Orada ben değil bir başkası bir soru sormuştu. Ben başka bir soru sormuştum. Onu başka bir gün anlatırım. Zaten videosu da var. Birisi bir şey sormuştu. Demişti ki e, siz demişti Tibet topraklarını e, Çin istila ettiğinde e, neden e, sahip çıkmadınız da e, terk ettiniz ve Hindistan'a sığındınız? Yani neden kendi topraklarınıza sahip çıkmadınız? Demişti Dalai Lama'ya. Böyle bir soru gelmişti.
Dalai Lama şöyle dedi ve çok hep düşünürüm ben bunu. Yani arada gider gelirim bu konuya. Dedi ki biz, ben ve o dönem bizimle beraber gelen, gelebilen rahipler. Eğer biz kaçmasaydık, kendi topraklarımızı bilerek, çok isteyerek bırakmadık. Ama biz oradan çıkamasaydık ve kaçamasaydık ve Hindistan'a sığınamasaydık, o zaman şu an Tibet'in kültürünü yaşatamazdık. Budizmi hiçbir şekilde dünyaya aktaramazdık. Aynen böyle söyledi. Bunların hepsi orada ölmüş olurdu dedi. Biz kendi kültürümüzü, inançlarımızı korumak için topraklarımızı terk ettik dedi. Çok ilgimi çekti. Bunu neden anlattım bazıları anlar muhtemelen. Ee, çok e, yani benim çok düşündüğüm bir konu ama dediğim gibi e, her zaman söylenir. Bunun zamanı var. Gelecekse gelir. İnsanın kendi özgün hikayesini, toplumun kendi özgün hikayesini korumak için de yapacağı birçok şey olabilir elbette. Ee, tarihte bunun örnekleri var. Yani o yüzden anlattım. Ee, çok fazla insan e, işte göçü konuşuyor, e, e, Türkiye'den göçleri konuşuyor, gelen göç, giden göç, bunlar konuşuluyor. Bir de bu açıdan bakmak lazım. Hani evet tabii ki bir, bir istila vesaire yok. Oradaki durum çok farklıydı. Ee, ama e, oradaki farkındalığa dikkati çekmek istedim ben. Yani nasıl bir farkındalıkla e, yapılan e, bir şey olmuş ki bir yere kadar korunmuş ama bir yer, bir yer, bir yerden sonra tabii e, korunamadığı yerler var. Yani e, onları belki başka bir videoda, belki hani belki de hiç <laughs> paylaşmam, bilmiyorum. Ee, ama orada çok derin hikayeler biliyorum. Şimdi seyahatlerimde öğrendiğim, Dalai Lama'nın işte başrahibiyle yaptığım konuşmada öğrendiğim, Dalai Lama'nın konuşmalarından öğrendiğim, bizzat kendisinden öğrendiğim.
Ee, <laughs> Biraz değişik bir video oldu biliyorum. Ama yavaş yavaş ee, açılmanın zamanı geldi. Evet. Kendi hikayenize ve ışığınıza sahip çıkın. Sevgiyle.